Arkadaşlar bugün Kazım Usta oynuyor. Sese gelin. Sese gelin. Furkan sen de gelsin Kazım. Kazım. Kazım.
Dur ben sana açayım.
Şimdi geliyoruz. Geldik. Geldik. Ben bir küçük çocuktum. Kim bu kahramanlar gösterin. Kan tabletini yıldız yaptım. Ben bir küçük çocuktum. Topumun peşinde koştum. Topum birden gitti. He? Ben bir bıyıklı adam gördüm. Bir bıyıklı adam gördüm. Ha. Bıyıklı adam. Şimdi kaçabilirim. Yakalandım. Ben bir küçük çocuktum. Topumun peşinde koştum. Eğilirken bir çığlık sesi duydum. Bir an bir yüzü sakallı bir usta gördüm. Kazım usta, bu usta, ne kadar usta. Seni bitirecek bu usta. Seni öldürecek bu. İnşallah ölürsün de başka polis gelir. Seni öldürsün de. Yakaladı şerefsiz. Kan benim gizliliğini gelemeyeceğin yerine çıkarsana. He? Kan ya ben çıkamıyorum. Hep beni yakalıyor ya.
Birazcık oyunu bitirmeyi öğrenmen lazım.
Lütfen.
Ama azıcık oyunu bitirmen lazım. Hayır, ben hep aynı yerde takılmadım mı?
Sıkılmadım.
Sıkılmadım.
Dur dur.
Ben küçük bir çocuk.
Kaan bizim şeyi kıramıyor muyuz ya acaba?
Evet kıramıyoruz. Kalsın sen kırabilirim.
O zaman buradan bir şey alalım. Alnımıza koyalım ya. Var mı? Hadi gizli yerine götür beni Kazım.
Götürmeyeceğim.
Peki.
Lütfen. Götür.
Kim olamıyor?
Sokakta mı? Alacağız zaten. Dedim ya. Dedim ya. Şu kazan ben kazan kadar çıkarım ben. Durun. Beni izleyen kişi var. Değil mi?
Evet. Kim istiyor? Takipçiler istiyor değil mi?
Kaç, kaç, kaç. Ben de ondan alacağız dedim ya.
Tamam.
Çıkart o zaman.
Ya kendim istiyor ki.
Ha? Hı? Çıkmadım ki. Kaan bak çıkmadım. Çatı.
Biraz önce
Ne? Gelmedi. Sana gelmedi ya.
Yapmazsan yaparım ben.
Nasıl mı?
Evet.
Yok gelmedi ki.
Tamam da yapar.
Nereye gittim?
Yapıyor.
Çişim yok ki benim. Öyle insanlara çiş yaptıramazsın.
O zaman senin bana orada dondurma yediremezsin.
He?
Ekmeklerini bana sonra
Yediremem mi?
yediremezsin. O zaman bir şey yapmıyor.
Benim çişim yok dedim ya sen.
Olur mu?
Neden çişim yok?
Tamam anneanne, bir daha sana inanmayacağım. Yes. Yes.
Ya. Ya yalan söylüyor çok kötü bir şey.
Hayır, sadece ailesine
Ha, çıkart. Çıkart.
Tamam babaannem, ben bilgisayarım evine. Bilgisayarımı çıkartacağım sana. Seni bol şans yapacağım. Çıkart. Tamam.
Ne oldu? Siz de aynı yüksek yükselttim. Oha dedi. Ben de. Yok. Kaan sen düğüne gelecek misin? Düğüne. Kim var? Düğün hala düğün var. Üç düğünümüz var. Kaan ben zıplıyorum ama çık giremiyorum. He? Hayır. Duvarın deliğinden geçiremiyorum. Tablodan. Nereden gelebilir? Yok. Bu delikten.
Anne bizim okulda da halı sahaya delik açmış.
Ama bu buraya mı açıyor?
Ne? Hayır. Işık o.
Tamam. Ama bak sen hep buraya çıkamıyordun ama ben çıktım.
Yo, ben çıkıyorum ki.
Bak çıktım.
Ben de çıkarım.
Şivansini bana ne?
Selim ben.
Of ya. Ben buradan geçemiyorum. Dur. Dur. Dur.
Ne yaptın lan? Kazım Usta herhalde bir şey yaptı.
Ben bir şey yapabilirim. Dur. Kan! Bak o ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne?
Hiç giremedim. Ne işe yarıyor biliyor musun?
Anahtarı al ki hemen gir değil mi?
Bak.
Aç.
Ama ben bunu yapamıyorum. Ha?
Niye Kazım Usta dostaydın sen? Bak horluyor, horluyor, horluyor.
Ben bunları
Bak. Çünkü boyadasın çünkü. Boyadasın çünkü, boyadasın. Dur. Evet bu arada.
doğru. Doğru değil mi?
Furkan dur. Oğlum Furkan eğme sen boyadasın ki.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Sen bilmiyorsun. Tamam.
Bir dakika açayım dur bir dakika.
Tamam bak. Bu ne işe yarıyormuş biliyor musun? Bak. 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 Bu iki tane tahta çıkıyor. Sonra bizim girdiğimiz. O bu kapıyı nasıl açacağız Kaan?
O kapıyı nasıl açacağız?
Ben açacağımı biliyorum.
Bir dakika bekle. Hemen bekle. Şu an bundayım da dur. Hayır hayır. Ölmeyeceğim. Öldüm.
Kan ciğersini gözettim. İçeride bir anahtar var. Yoksa. Ne yap? Burada bir şey araştıracağız. Araştıracağız. Dur. Önceden de yoktu.
Ama arabanın anahtarı.
Al. Hı?
Orada arabanın anahtarı. Araba araba. O araba mı?
Evet.
Hadi evet diyor. Araba mı?
Ben burada yapmamız lazım. Sen beni yine çıkarman lazım.
Gitme. Oğlum yok kalsın.
Hı. Koş. Sen bunu hiç biliyordun.
Biliyordum.
Tamam o zaman beni burayı çıkarmam lazım.
Ama
Çıkar. Ama mıknatıs alırım. Bunu zor mu?
nerede bu?
Oo! Bu kapıyı açacaktım. Değil mi? Değil mi?
Sana göre.
Ver ver. Bu kapının arkasında ne var biliyor musun? Anahtar. Ben de öyle oynuyordum. Hemen koş. Aç. Bu kapıyı kırıyor. Bak.
O kapıyı açmıyor.
Ha.
Orada bir şey bulmam lazımmış.
Ne?
Crowbar. Crowbar diyorum pardon. Tamir edici şey bulmam lazım. O nerede? Arka bahçede.
Nerede?
Arka bahçede.
Arka bahçe nerede?
Onu oğlum nasıl bilemiyorum? Arka bahçe nerede? Nasıl bilemiyorum?
Tamam sen o zaman beni götür.
Lan dur. Dışarı çıkacaksın, arka bahçeye gideceksin.
Sen o zaman beni götür.
Lan dışarıya mı götüreyim seni oğlum? Anlayacaksın. Lan arka bahçeye gideceksin, arka bahçeye.
Arka tarafa.
Evet. Arkasına gideceksin.
Hah, kalkmış. Mahmut. Sakallı Mahmut usta. Kalkmış.
Koş koş koş.
Kardeşim ama bulamıyor değil mi?
Beni oraya götürsene.
Arka bahçe, arka bahçe.
Hı.
Onun etrafından gideceksin. O eve gidecek herhalde. Eve mi gidiyor? Eve mi gidiyor? Eve girdi, hadi arka bahçeye koş.
Ben
Koş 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 koş.
Aa, ya görür.
Seni görmeyecek o seni, koş. Eğilme eğilmem ya. Bir şey de oynattırmak istemiyorum bir daha sana ha.
Ben bir daha oynamayacağım.
Ben bir daha Mahmut sana Mahmut'un yok o zaman.
Tam yok olsun.
Kendin gidebilmiş mi öyle? Hadi git, gitmek gerek yani. Bu taraftan git şimdi etrafını sol taraftan.
Hı.
Bak şimdi ayı bak. Orası değil bak.
Ay.
Ben kutu kasıyorum sana. Kutu varsa kutu.
Bir şey geldi.
Bu karşıda kasacağım kendim.
Yok yok.
Çok yapacağım. Çok istemiyor musun?
Yok.
Tamam. Okey.
Nasıl çıkacağım? Nereden mi?
Evet. Burası arka bahçesi mi?
Evet.
Ha, hadi.
Beni yine oraya çıkartır mısın?
Nerede?
Aa.
Merdiven mi? Merdiven mi? Arka bahçesi.
Merdivenlere kolayca çıkabilirim.
Hı?
Merdivenlere kolayca çıkabilirim.
Evet.
Ne yaptığını göremiyorum şu an.
Sen yapıyor musun? Ben yapıyorum. Mahmut bu da mı geçiyor Mahmut? Mahmut bu da değil mi? Mahmut muydu sakallı mıydı?
Mahmut
Mahmut Usta.
Sakallı Usta.
<laughs>
Kazım Usta.
Ay
Kutuların arkasında göremiyor.
Otur mu?
Ne?
Otur mu?
Kazım amca. Burayı görürsen söyleyeceğim sana.
Görüyor musun?
Ben çıkmıyor.
Çıkmıyor mu ya?
Zor grupta çıkıyor yani.
Onlar gitmiyorlar ki şu anda. Oyun
Tamam mı?
<laughs>
Ondan nereye çıkacağız mutfakta? Ne? Aa, yakılmış. Kral böyle.
Evet, o başka bir bina. Buna geçemiyoruz.
O var.
Evet, aha aldım. Tamam, şimdi kapıyı açacaksın.
Bak.
Beyaz kilitli kapıyı açacaksın. Beyaz kilitli kapı nerede? Kalsın yanında. Dur ben sana şimdi onu anlatacağım. Tamam mı? Gideceksin tamam mı şimdi?
Sen beni götürsün.
Kasım Usta'nın evine gideceğiz. Bu açılmıyor.
Ben gideyim.
Onu açacağız. Bu kapının kilidini açınca o seni oraya götüreceğim. O açılmıyor sana.
Kaan sen
Bak. Eh arkadaş be. Oğlum bir şey de öğren ya. Bak. O uyuyormuş. Bak horluyormuş.
Bura ne?
Hı hı.
Oğlum bu. Görünmezlik var mı onda?
Yok. Açtım.
Ne var?
Kapat kapıyı, kapat gelmesin. Dur ben kapatıyorum, kapattım.
O kapı açmasını biliyor ki. Ben oyundan sıkıldım.
Tam da bitiriyordun ha. O zaman videoyu kapat.